Herkese yeni bir farming videosundan selamun aleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Dur şu radyoyu kapatayım. Kapanma. Evet. Buyurun, kekmek, donat manıt var, alabilirsiniz. Aman olaya girelim. Vakit nakittir neden olsa bizim vaktimiz de önemli. Tarladaki buğdayı biçiyorduk en son. İlk videoda diyelim bu arada. Bütün tarladaki mahsulü biçtim, hasat ettim. Hatta dışarı çıkalım ya. Bütün tarlaları hasat ettim. Buğday tarlasında samanlar bizi bekliyor yalnız. Kanal olsun filan hepsini bitirdim. Tarla, hasat edilecek tarlamız kalmadı. Silomuza hepsini götürdük, ne var ne yok. Siloda 60-70 tane yakın buğday çıktı. 20 ton filan kanola çıktı. Biraz borca girdik, şey çektim. Bir tane yeni ekipman aldım. Evet, telefon geldi, bakmak zorundayım, kusura bakmayın. En son ne diyordum? Tarlaları kaldırdım işte, saman kaldı. Bu bölümde samanları kaldıracağız. Samanla koyacağız bakalım. Tamam. Yumurta ettiniz mi la? Gerçi yem yok değil mi? Aman traktörümüze gidelim. Römorku da oraya koyduk, işimiz bitti diye. Aynen, bizim yeni canavar. Şöyle göstereyim. Hem su taşımada olsun. Hem de yani tarlamız çok. Tek başımıza olduğumuza göre bulamaç makinesi bu. Bu da tır. Güzel bir moddu, onu indirdim. Neyse, lafı uzatmadan traktörümüz neredeydi? Hadi. Vay, piyango tuttuk. Aynen, samanlarımızı toplamaya gideceğiz. Bu bölümde böyle olacak. Tekrar geldiğiniz için, izlediğiniz için kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefa verdiniz. Nerede? Şuradan gidelim. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Seslemekte sıkıntı yoktur umarım. Sesi bir tık açmayı istiyorum ya. Bir tutturamadım ya. Böyle iyi herhalde. Aman aman, inşallah her şey iyi olsun ya. Gidelim, samanlarımızı toplayacağız. Hiç balyayla malyayla uğraşmadan şeye koyacağız. Depomuza koyacağız samanları. Saman. Ha, burada kanal olduğu için mantıken saman yok. Baksana. 3 tarla varmış burada buğday. Hepsini bakalım nasıl toplarız hepsini. Tekrardan hoş geldiniz bu arada kanalımıza. Çalıştır abi. Toplayalım bakalım. Olmaz. Büyük ihtimal kabloları takılmadığı için mi gitmiyor bu? Niye öyle oldu? Ha pardon lan. Hızı sabitlemişim ya. Ben de korktum. Son ikili. Sıkıntı yok ya. Olmadı biraz toplayalım. Şu büyük traktörü deneriz. Onu hiç çalıştırmadık. Çalışsın biraz.
Umarım sizde her şey yolunda gidiyordur. Ben kota sıfırlanacak diye video çekmeye devam ediyorum. Bakalım. Yani bir ay öğrenmiş olurum bu kota nedir, nasıldır, neye ne gider. Onu öğrenmeye çalışıyorum işte. Sıfırlanacağı için yarın akşam <clears throat> rahat takılabiliyorum böyle. Bu biraz yavaş herhalde ya. Ben öbür traktörü alayım geleyim arkadaşlar. Evet geldik, devam ediyoruz. Şu koca olana bakalım bir ya. Oo. İyi, bu 20 ile gidiyormuş. Daha sesi çıkmıyor herhalde bunu. Bunun biraz sesini arttıralım. Traktörden traktöre moddan moda fark ediyor ya. Bunda ses yok. Neyse yeter bu kadar ses ya. Tamamdır. Dur şöyle şöyle gidelim. Bir de şunu direksiyonla oynamak ne bileyim. Ya 2,5 2500 TL iken alma. Şimdi 10 milyar olmuş. Yeni baktım. 10 milyar. 2,5 iken alsaydın 3-4 tane. Bayağı bir kara. Bu traktörün sesi mi çıkmıyor? Neyse ya benim sesimi duydu yani. Benim sesimi duyun. Daha rahat duyarsınız. Daha traktör sesi niye çıkmıyor? Bakalım ne kadar saman çıkacak. Burada hiç gübre yoktu. Kanola da öyle. Adam hiç bak. Ya bunun sesi hiç çıkmıyor. Bakayım ben mi duyamıyorum? Yok. Allah Allah. Neyse ya. Bu da sadece benim sesim. Motor sesi yaparım ben oradan. Hır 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 hır. <laughs> Şaka bir yana bu. Bak ses olmayınca olmuyor tabi. İnek Şaban'ın işi gibi. Minibüste loto oynuyordu. Traktör güzel, hoş, yakışıklı da. Canı çıkıyor, sesi çıkmıyor vallahi. Allah Allah. Neyse toplayalım bakalım. Bir daha traktör değiştirmeyelim. Evet umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Elimden geldiğince video çekmeye devam edeceğim. Ediyorum, etmeye çalışıyorum. Bu 3 tane tarlayı ben nasıl bitireceğim tek başıma ya?
Acaba <clears throat> Koto mesela çok internet yiyor mu böyle oyunlar? Mesela başkasının şeyine girsem mesela oyununa falan. Yalnız olmuyor abi. Farming oynayan yok mu ya? Bana yardım etsin. Karın tokluğuna güzel maaşlı dolgun. Lan bu dolmuş. Ben de diyorum bu niye hızlı gidiyor ya? Abi gidip boşaltalım bakalım. Böyle böyle sefer edeceğiz bugün. Vay be. Samanımıza da az kaldı, az kaldı ha. Güzel güzel. Devam edelim, boşaltalım. Ya bu traktörün sesi çıkmaması canımı sıktı yine bak. Allah Allah, başka kızdım bana ne? Traktör. Şu çıkış yeri şuradaki şeyi kaldırabilirim. Aa. Ha doğru, böyle boşaltıyor. O zaman ilk başa boşaltalım abi. Aynen öyle. Hadi bakalım. Oh. İyi iyi. Ben ha buradan dolduruyoruz. Tamam. Sıkıntı yok o zaman ya. Hadi devam edelim. Daha önce şu traktörü vallahi değiştireyim ya. Vallahi arkadaşlar paraya kıydım. Claas aldım. Aynen sesi de çıkıyor. Güzel güzel, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu büyük traktörü sattım. Biraz daha kredi çekmek zorunda kaldık tabi. Ama şu samanları toplayalım. Aynen öyle. Şu samanları bir alalım. Daha çok gider gelirim ben ya. Bu samanları komple toplayacağım. Sonra ne yapacaksam artık. Duruma göre ne ekim mekim. Eyvah. Tekerleri de böyle yaptım. Tekerlere bak sen. İndir abi. Dur. Çalıştır. Tamam. Hadi devam edelim. Çok oyalandık. Vay tekerler mekere. Güzel güzel. Claas. Claas ben gerçekte bilmiyorum, görmedim herhalde. Türkiye'de pek kullanılan bir marka değil de mi? Vardır illa ki de. Yaygın değil. Evet, şöyle sürelim.
İyi, bu da 17 ile gidiyor sonuçta. Resmi kasayla kapak resmi aldık. Şeyle devam ediyoruz. Valtra'yla başladık. Kasayla resim çektik. Klasla bitiriyoruz diyelim. İyi, güzel. Ben hızlı hızlandırayım bu videoyu arkadaşlar. Bura bitmez yoksa. 10 dakika olmuş zaten videomuz. Vallahi dakika da bayağı bir sıkıntı yaratıyor bana. Ben buraları komple hızlandırayım.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Oy. Siz 3-4 dakika izlediniz ama benim 40 dakikamı aldı bura. Bitirdik sonuçta da ben de bittim vallahi, yoruldum. Bir uyku çöktü. Şöyle kendimizi de gösterelim. Lan lan bu kadar küçük müyüm? Traktör bayağı büyük. Traktör büyük. Neyse arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tarladaki bütün mahsulü kaldırdık. Güzel. Samanımız artık var. Kaç ton samanımız çıkmış? Canlı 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 bakalım. Burada gözükmesi lazım. Ha, 205 ton. Burada da ne kadar var? 25 ton. 230 ton ediyor. Aynen. 230 ton samanımız çıkmış. Güzel. Yeter. Mantıklı zaten. Bitmeye yakın tekrar ekeriz buğday. Yulaf neyse. Arpadan çok çıkıyor herhalde saman. Onu da şey ederiz. Sıkıntı yok. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmasanız darılırım.